Dün çıktılar ekranlara ve Anadolu Ajansı'nın, bizim partimizdeki verilerin, Cumhur İttifakı partilerindeki verilerin birer manipülasyon olduğunu iddia ettiler. CHP adına iki Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yavaş ve Sayın İmamoğlu konuştu. Ve konuşmaya başlarken şöyle bir cümle kullandılar. 13. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu adına konuşuyoruz dediler. Yani sandık sayımı devam ediyor. Vatandaşımızın iradesi tecelli etmemiş ama onlar çıkıyorlar. Milli iradeye karşı yakışıksız bir biçimde Cumhurbaşkanı'nın kim olduğunu ilan etmeye çalışıyorlar. Üstelik de Cumhurbaşkanı'nı ilan ettikten sonra da kendilerine bir yetki atfederek onun adına konuştuklarını söylüyorlar. Dün ilk açıklamamızda söyledik. Bu yapılan şey milli iradeye dönük bir yetki gaspıdır. Sandıklar tecelli etmeden bu tavrın ortaya koyulması milli irade, milli iradeye dönük değerler ve demokrasi adabı açısından son derece yanlıştır dedik. Bunun neticesinde en azından bir sürçülisan ettik ya da yanlış yaptık demelerini bekliyorduk. Fakat daha sonraki açıklamalarında da buna aynen devam ettiler. Bu siyasi tarihimize, milletin iradesine saygısızlığın en çarpıcı örneklerinden biri olarak geçmiştir. Daha sonra yaptıkları yanlışı bir şekilde estetize etmek için biz temennimizi ifade ettik gibisinden bir cümle söylediler. Ama esasında 4-5 kere üstüne basa basa 13. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu adına konuşuyoruz dediler. Anadolu Ajansı'nın verilerinden bizim partimizin bizim ortaya koyduğumuz verilere kadar, bizim yaklaşımımıza kadar her şeye karşı bir dayatma içerisine girdiler. Elimizde dediler, ıslak imzalı tutanaklar var ve göreceksiniz bir müddet sonra Ankara, İstanbul ve İzmir'den de oylar geldiğinde bizim bu dediğimiz doğru çıkacak dediler. Sonuç olarak ne oldu? Dün bir tane manipülasyon yapılmış oldu. Milletimize, vatandaşlarımıza karşı sahte beyan, doğru olmayan bilgi tek bir kanaldan verilmiş oldu. O da CHP Genel Merkezi'nden. Dün sadece ve sadece herkes elindeki verileri doğru bir biçimde paylaşmaya çalıştı. Onlar Anadolu Ajansı'na ve diğer kurumlara saldırırken herkes gördü ki aslında manipülasyonu ortaya çıkaran, manipülasyonun olduğu yegane veri akışı Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş'ın ortaya koyduğu değerlendirmelerdir. Dolayısıyla manipülasyon bu iddiayı ortaya sürenler tarafından yapılmıştır. Ve dün itibariyle söyledikleri şeylerin tamamı yanlış çıkmıştır. Dün itibariyle başkalarına saldırarak tek yönlü olarak kendi verilerini dayatma, kendi verilerini herkesin kabul etmesi gereken mutlak bir gerçekmiş gibi sunma yaklaşımları tamamen çökmesine rağmen bugün yine her zamanki gibi hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam ediyorlar.
O sebeple şunun altını çizmek gerekir. Dün manipülasyon yapılan tek yer, manipülasyona tevessül eden tek yer Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş'ın açıklamalarıdır. Milletimize karşı yalan beyanda bulunmuşlardır ve bunun karşısında milletimize karşı özür borçları vardır. O nedenle başkalarını suçlamadan önce son derece dikkatli davranılması gerektiğiyle ilgili bir örnek olarak da bu siyasi hayatımızın hafızasına geçmiştir.